bin, iki bin, üç bin, üç bin yüz, dört bin yüz, beş bin yüz, beş bin yüz on, beş bin, beş bin iki yüz on, beş bin, altı bin iki yüz on, altı bin iki yüz yirmi, altı bin iki yüz otuz, altı bin iki yüz kırk, altı ne yapıyor? altı bin yedi yüz, altı bin yedi yüz kırk. Ya bu paraların hepsi bütün. Pişt, pişt.
Hı.
Şu binliği bozsana be.
Bozamam ben o binliği falan. Bo- bozamam. İstemiyorum. Senin paranı falan istemiyorum.
Ya bozacaksın alt tarafı, esnaflık öldü mü sen şimdi benden istesen ben sana yok mu diyeceğim.
İstemem. Ben, ben senden de istemem. İstemem, ben senden bozman da istemem. Para bozman da istemem. Para da istemem. Senden bir şey istemem. Ben de bozamam yani. Zaten yok yok, yok bende bin lira.
Ya şunun şurasında aynı markette iki tane ortağız.
Çıkmaz yani.
Bak burası benim alanım. Şu buzdolaplı fazla yakan kısım da senin alanın.
Olabilir. Evet, burası benim alanım. Evet, doğru doğru.
Yani o yüzden birbirimize yardımcı ve destek olmalıyız diye düşünüyorum.
Hayır, ben anlamıyorum yani sende nasıl bu kadar çok para olabiliyor? Hayır, bendeki paraya bak ya, şurada üç kuruş para var. İnsanlar nasıl senin böyle sağlıksız sattığın bu şeyleri gelip alıyorlar, yiyorlar, ben anlamıyorum yahu.
E çünkü bire alıyorum, on bire satıyorum. İlk
Biri alıyorsun, on bire satıyorsun. Sence bu ticaret mi? Bu ticaret mi sence?
değil mi?
Değil tabii ki. Ayrıca ayrıca ürünün son kullanma tarihi geçmiş. Hayır, insanlar alırken bakmıyorlar da.
Karıştırmayın.
Son kullanma tarihi, işte içeriğinde ne var ne yok bakmıyorlar da. Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum bu insanlar nasıl besleniyorlar ya.
Kalem nerede? Düzelteyim ben bunu. Kalem, kalem var mı senin ya? Ben bunun tarihini düzelteyim ya. Doğru söylüyorsun.
Marketçi!
Ay ödüm çıktı ya.
Kadın da hiç sevmiyorum ha.
Ya müşteri veli nimettir, öyle konuşulur mu hiç?
Ne oldu?
Efendim teyze.
Ne istiyor?
Şşt! Elma var mı elma? Kaça satıyorsunuz?
Elma mı? Bende de elma yok ki. Domates var. Kırmızı kırmızı. Aman boşver, bir şey olmaz. Görmez onun gözü, yaşlı başlı kadın sonuçta.
Ya sen ne yapıyorsun? Kadın elma dedi, niye domates koyuyorsun?
Ya fark etmez, fark etmez, anlamaz o ya.
Teyze, teyze.
Tamam geliyor, çek çek, ben koydum hallettim teyze, çek. Sen yürü bakayım. He he, afiyet olsun. O da afiyet olsun diyor.
Geri götür, geri götür. Ne yapıyorsun sen ya?
Zaten parasını çok sonra veriyor, hemen ödemiyor ki ya. Aha bak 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 yine geliyor.
Ay yine sarkıp gitti.
Ne oldu?
İçecek bir şeyler koyun.
Su vereyim teyze sana, su, su.
Kola var, acı su. Ondan koyuyorum bak, iyi gelir sana. Hala çek çek çek.
Ya kadın bu, kadın bunu, dur dur.
Çek çek.
Ya üf.
Ay, ya bu kadın şeker hastası. Niye sen ona gazlı içecek veriyorsun? Ne güzel ben su verecektim işte.
Kolan böyle o şey varmış, böyle ciğerlere açıcı özelliği varmış. Sen, ben de bilmiyorum ne kadar doğru ama elimde kola vardı, verdim yani. Çünkü tarihi de geçmiş zaten. Boş ver, çıksın bitsin bir an önce ya.
Ay, olabilir yani sen domates satardın, ben su satardım. Para ayrı ayrı sonuçta ödemiyor mu bunun parasını bu? Ha, niye kadına zararlı şeyler koyuyorsun ki?
Ödemiyor. Hep emekli maaşım var diyor. Yok oğlum gelecek diyor, ödemiyor bir türlü. Ödemiyor ya. Hep geciktiriyor.
Ha, yaş, yaşlı kadın yani.
Nemrut. Nemrut. Ya ne
Ay, ay. Ay ya.
Yine ne oldu?
Bu elmanın tadı güzel değil.
Teyze zaten elma koymadı. Domates koydu sana, domates. Dur, dur ben sana elma koyuyorum. Yeşil elma koyuyorum. İster misin?
Koy koy.
Ha bak al al sana yeşil elma koydum. Heh, hadi çek. Heh. Hadi afiyet olsun. Ba- gönderirsin sen parayı.
Ben bir kere onun iyiliğini düşündüm. E, şey domates yumuşak, onun dişleri de üstünde kalır. Şimdi sen taş gibi elmayı verdin ona kütür kütür ya.
Ya belki kadın torunları için istiyor. Belki kendisi yemeyecek yani. Tutturmuşsun para para diye. Mahallemizde oturuyor. Yaşlı başlı kadın. Bir yardımcı oluverelim. Ne olacak yani? Ne olacak?
Ben bu son filmi hiç torunu görmedim ha. Şunun
Al ay al.
Bana bak, ben her şeyi duyuyorum. Kötü marketçisin sen. Senden bir daha alışveriş yapmam.
işine gelmeyen öyle güzel duyuyorsun ki.
E, tamam sen bir şey deme artık. Sus bak.
Ama bu, bu sen sen görürsün gününü.
Kadın farkında her şey.
Sen görürsün.
Çekerim seni yukarı.
Sen gel gel.
Seni yukarı çekerim bak görürsün.
Gel. Gel. Harbi çekiyor.
Teyze. Ay, aa.
Harbi çekiyor. Harbi çekiyor. Ho, çekiyor beni, çekiyor. Ana çekiyor, çekiyor.
Çekerim seni yukarı.
Aa, aa, aa. Teyze sende de ne güç varmış.
Aa, bırak sepetimi bırak.
Ayşe tut beni, tut beni.
Bırak sepeti.
Ne yapıyorsun?
Biz onu aşağı çekebiliriz.
Bırak, hayır.
Gel gel buraya.
Yaşlı kadını bırak, bırak.
Teyze.
Teyze.
Bana bak. Sepetimi kimse öyle asılamaz. Ben ona çok para verip aldım. Bana bak, sen kötü marketçisin. Hiç istediğim şeyleri göndermiyorsun bana.
Ablacığım bizim elimizde de ne varsa onu veriyoruz yani. Malların bir şekilde dönmesi gerekiyor yani.
Tamam, tamam, tamam. Daha fazla münakaşa etmeyelim.
Sepete para vermişmiş.
Tamam, dur, dur.
Sen önce veresiye defterini kapat.
Teyze, sen... Ya öyle denmez. Yaşlı başlı kadın, dur. Yüreğine maazallah iner bir şey.
Çok para vermiş ama ya.
Tamam sen otur otur. Ben çok... Teyzeciğim tamam, ben sana istediğin şeyleri vereceğim. Sen ne istiyorsun söyle bakayım bana. Sen otur konuşma. Ne istiyorsun teyze?
Sacaları çıkıyor konuşurken.
Sen sus.
Su istiyorum. Havuç istiyorum. Süt istiyorum.
Tamam teyze, ben sana şimdi hepsini veriyorum. Tamam bak sorun hallolacak şimdi bak. Tamam su, Havuç. Süt de burada. Tamam. Koyuyorum şimdi bunları sepetine, tamam mı? Tamam tamam. Sen sakin ol yeter ki. Sen sakin ol. Al bakalım. Heh, tamamdır.
Bak şurada balık var. Tarihi geçmek üzere. Sana ucuza vereyim mi? Yersin.
Ay ne yapıyorsun kadına balık?
Bu beni zehirlemek istiyor.
Hayır hayır teyzeciğim, hiç olur mu öyle şey, zehirlemek ister. Ya sen ne biçim ortaksın? Ne biçim marketçisin sen ya? Kadın gönder gitsin. Tamam teyze, hadi sen çık artık evine. Hadi senin torunların gelir, bir şey olur, misafirin gelir. Hadi afiyet olsun. Ne yapıyorsun ya? Otur otur.
Ya ama bu kadın beni hep şey yapıyor ya. Tamam, ben ürünleri biraz pahalıya satıyor olabilirim.
Ne biçim marketçisin?
Tarihi geçmiş ürünler de satıyor olabilirim. İstediği ürünün yerine bambaşka ürünler de veriyor olabilirim ama ben bu davranışı kesinlikle hak etmiyorum. Kız az önce sepeti çekerken beni çekti ya. O kadın da kuvveti gibi, düşünebiliyor musun? Zombi.
Oy.
Sen taşı bunları, asansör yok. Al sana dersini gör. Sen de yaz deftere.
Tamam teyze, yazayım. Ne ne ya, su aldı.
Ya bak.
Ha.
Dünyanın en iyi marketçisi olsan da yine deftere yazdırıyorlar. Yine deftere.
Bak Ümit, yarın biz de yaşlanacağız. Biz de yani markette sepet sarkıtacağız. Sana böyle ürünler gelse senin hoşuna gider mi? Yaşlı başlı kadın olunca sen böyle şey görsen, e, ne derler, muamele görsen hoşuna gider mi?
Gitmez.
Gitmez. Tamam, aldın mı dersini? Tamam hadi yaşlı teyzeye şimdi yardımcı olur musun?
Dolabın yarısını ben kullanabilir miyim ya? Balıklar bozulacak, daha dün geldi.
Evet kullanırsın, tamam.
Tamam.
Ortak, iyi bir ortak ol. Bana iyi bir ortak olursan her şeyi yaparsın. Teyzenin hesabını da yazayım şuraya. Tamamdır.